Merhaba sevgili arkadaşlar. Dersimiz Türkçe. Konumuz söz sanatları. 10 başlık altında inceleyeceğiz. Mecâz-ı mürsel yani ad aktarması, istiare deyim aktarması, dolaylama, güzel adlandırma, kinaye yani değinmece, tariz yani dokundurma, abartma, mübalağa, benzetme, teşbih, kişileştirme, teşhis ve konuşturma, intak sanatları. Mecaz-ı mürsel ile başlayalım. Bir sözcüğün gerçek anlamı dışında başka bir anlamda kullanılmasına mecaz-ı mürsel diyoruz. Mecazda benzetme amacı yoktur. Örneğin, kasabamızın geçim kaynağı tütüncülüktür. Bu cümlede kasaba sözcüğü ile orada yaşayan insanlar kastedilmiştir. Kasaba sözcüğünde mecaz-ı mürsel vardır arkadaşlar. Diğer bir örneğimizi inceleyelim. Hava bugün soğuk, sobayı yakalım. Bu cümlede soba kelimesiyle odun ve kömür kastedilmiştir. Dolayısıyla bir nesnenin bütünü olan soba ifade edilerek aslında o bütündeki parça yani kömür ve odun çağrıştırılmıştır. İstiare, deyim aktarması diğer bir sanat. Aralarında ilgi bulunan iki kavram arasında benzetme yoluyla ilişki kurularak birine ait özelliklerin diğerine aktarılmasıdır. Es deli rüzgar, dağıt yarın saçlarını. Örnek cümledeki rüzgar sözcüğü altı çizili kelime aracılığıyla kişileştirilmiş ve insana ait bir özellik doğada bulunan bir canlıya aktarılmıştır. Diğer bir örneğimiz, demek o tilki seni de dolandırdı. Burada tilki sözcüğüyle kastedilen kurnaz ve düzenbaz bir insandır. Dolayısıyla doğadan insana bir aktarma yapılmıştır. Acı bir çığlık duyuldu. Bu cümlede tat alma duyusundan işitme duyusuna bir duyu aktarması yapılmıştır. Dolaylama sanatı. Tek bir kelime ile anlatılabilecek bir kavramı birden çok kelime ile anlatmaya dolaylama denir. Örnek: Beyaz perdede bu hafta aksiyon filmleri yoğunlukta. Bu cümlede beyaz perde sözü ile sinema anlatılmak istenmiştir.
Diğer örneklere bakalım. Derya kuzusu sözüyle balık, yavru vatan sözüyle Kıbrıs, kızıl gezegen sözüyle Mars, altın boynuz sözüyle Haliç, Ulu Önder sözüyle Atatürk, vatani görev sözüyle de askerlik anlatılmıştır. Güzel adlandırma. İnsanda kötü bir izlenim oluşturan bir kelimenin yerine o kelimeyi karşılayacak anlamı daha güzel bir kelimenin kullanılmasına denir. Örneğin, tuvalet yerine 100 numara, ölmek yerine göçüp gitmek, kör yerine görme engelli. Kinaye, diğer bir adı değinmece. Sözlükte gizlemek demek olan kinaye, bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlamını düşündürecek şekilde kullanmaktır. Ancak asıl kastedilen sözün mecaz anlamıdır. Örneklerimizi inceleyelim. Depremzedelerin yaralarını sarmak için çok çaba harcadık. Bu cümlede yaraları sarmak hem gerçek anlamı olan tedavi etmek hem de mecaz anlamı olan teselli etmek anlamında kullanılmıştır. Yunus Emre merhuma ait bir dörtlük örneğimiz. Ben toprak oldum yoluna, sen aşuru gözetirsin. Şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın? Bu mısrada taş bağırlı dağlar ile kinaye yapılmıştır. Son mısraya dikkat edelim arkadaşlar. Sevgiliye her türlü fedakarlığı yaptığı halde şair, sevgilinin merhametsiz, kalpsiz davranmasından şikayet etmektedir. Dağlar taş ve topraktan oluşur ancak burada yer alan taş sözcüğü ile merhametsiz olmak kastedilmiştir. Tariz yani dokundurma sanatı. Kinaye ile ilgili bir anlatım tekniği olan tariz, birini eleştirmek amacıyla söylenen bir sözün anlaşılan manasının tam tersini kastetmektir. Örneğimiz: Aferin oğlum, yine sınıfta kalmışsın. Aferin sözcüğü aslında birini takdir etmek için kullanılır. Bu cümlede ise aferin denilerek kelimenin zıt anlamı kastedilmiş, böylelikle tariz yapılmıştır. Diğer bir sanatımız abartma sanatı yani mübalağa diğer adı. Herhangi bir olayı ya da durumu olduğundan daha abartılı göstermektir. Örneğin, bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bu cümlede abartma sanatı kullanılmıştır.
Benzetme yani teşbih sanatı. Aralarında benzerlik ilgisi bulunan iki unsurdan zayıf olanı güçlü olana benzetmektir. Benzetme sanatı sözün anlamını güçlendirmek için yapılır. Benzetmenin dört tane ögesi var arkadaşlar. 1. Benzeyen, özellikçe zayıf olan. 2. Kendisine benzetilen, özellikçe güçlü olan. 3. Benzetme yönü, güçlü olan varlığın özelliği. 4. Benzetme edatı, gibi, kadar. Örneklerimize bakalım. Çamaşırlar kar gibi bembeyazdı. Burada benzeyen çamaşırlar. Kendisine benzetilen ne? Kar. Çamaşırlar kara benzetilmiş. Benzetme yönü karın bembeyaz olması, karın beyazlığı. Benzetme edatı da gibi. Benzetme yapabilmek için bu dört ögeyi her zaman kullanmak gerekmez. Bazen bu ögelerden ikisiyle veya üçüyle de benzetme yapılabilir. Örneklerimizi inceleyelim. Aslan babam. İki tane ögeyle benzetme yapılmış. Kutu gibi bir ev. Burada da üç tane ögeyle benzetme yapılmış. Kişileştirme yani teşhis sanatı, insana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklarda kullanılmasıdır. Su uyur, düşman uyumaz. Telli turnam selam götür. Örnek cümlelerde altı çizili sözcükler insana ait fiiller olduğu halde insan dışı varlıklarda kullanılmış, dolayısıyla kişileştirme sanatı yapılmıştır. Konuşturma, diğer adıyla intak sanatı, insan dışı varlıkların insan gibi konuşturulmasıdır. İntak sanatının olduğu yerde teşhis de var demektir. Yine Yunus Emre merhumdan bir dörtlük. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydür derviş baba, annem babam topraktır. Bu dörtlüğün son mısrasında sarı çiçek konuşturulmuş ve konuşturma yani intak sanatı yapılmıştır arkadaşlar. Örnek sorularımız var iki tane, onları inceleyelim. Bu dörtlük Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait memleket edebiyatı temsilcilerinden. Okuyalım. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, söylenmemiş bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken, sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Bu parçada aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? A. Abartma. B. Benzetme. C. Kişileştirme. D. Konuşturma. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Burada benzetme sanatı var. Anadolu destana benzetilmiş.
Söylenmemiş bir destana. Diğer sorumuz, sahibinin söylediğine göre Muko adlı fil çok oburdu. Muko her yıl Nil ırmağından akan suyun yarısını içer, Afrika ormanlarındaki yeşilliğin dörtte birini tüketirdi. Bu parçada aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır? A. Kişileştirme. B. Konuşturma. C. Abartma. D. Benzetme. Doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Muko adlı filin her yıl Nil ırmağından akan suyun yarısını içmesi, Afrika ormanlarındaki yeşilliğin dörtte birini tüketmesi abartma sanatıdır.